Covid'in dışında aslında bir pandemi var aslında. İşte bunlar pandemi oluyor. Covid'in öne geçti biraz.
Böyle detaylı bir var gerçekten.
Gerçekten sana tepki tedavimiz yok. Ne kadar güzel çıkıyor. 127'ye 87. Maşallah. Buraya da yapalım. Biraz problem oldu. Bir de işaret parmağınızı alalım.
Yaşınız?
71 doğumluyum. Buraya da yapalım. Şeker var mı? Var. Onun için kontrollerini yapıyoruz.
Hareketsizliğin
Yarın da Dünya Obezite Günü aslında hocam. Arka arkaya.
Hoşçakalın benden. Bay bay, iyi çalışmalar.
Şöyle, öncelikle bugün Dünya Hipertansiyon Günü'nün olmasının sebebi aslında Dünya Hipertansiyon Ligi tarafından hipertansiyonun farkındalığını arttırmak amacıyla bugün organize edildi ve tüm dünyada 17 Mayıs'ta kutlanma değil de işte hatırlatılıyor aslına bakarsanız. Neden? Çünkü yetişkin nüfusun 1/3'ü hipertansif. Yani bizim ülkemizde düşünürseniz eğer bu kural geçerli bizde de. Maalesef bu 1/3 yetişkinlerin hipertansif olmasının yanında farkındalık %50 civarlarında, tedavi oranları ve kontrol altında olma oranları düşük olan bir rahatsızlık ve bu da hipertansiyonu tüm dünya genelinde önlenebilir ölümcül sebeplerin başında getiriyor. Risk faktörü de birinci sırada getiriyor. Önemi de buradan geliyor aslında. Maalesef yani sinsi bir hastalık çünkü hipertansiyon bir belirti vermiyor. %50 hastada hipertansiyon hiçbir belirtisi olmaz. Sinsi katil de deniyor bu yüzden kendisine. Aslında burada kişilerin yaş aldıkça hipertansif olma ihtimalinin arttığını biz biliyoruz ve bunun farkına varmak aslında gerekiyor. Kişi mesela 50 yaşına geldiği zaman %50'dir. 70 yaşında %70 civarında hipertansif olma ihtimali vardır. Bunu bilerekten acaba benim kan basıncım normal mi? Herhangi bir tedavi ihtiyacım var mı yok mu? Bunu anlamak için Periyodik kontrolleri yaptırması gerekiyor. Yani bir semptom beklememek gerekiyor, bir belirti beklememek gerekiyor. Son zamanlarda özellikle bu internet oyunlarının gelişmesiyle, çocukların biraz da eve hapsolmasıyla ve obezite sıklığının artmasıyla artık hipertansiyon görülme yaşları daha erken yaşlarda gözükmeye başladı. Ve tabii ki de tuz alışkanlığımız bizim maalesef Türk mutfağı zaten biraz daha tuzludur. Çünkü tarhana bizde, turşu bizde, salça bizde. Ve Akdeniz ırkının peynir zeytini fazla olduğu için daha fazla tuz tüketme oranlarımız vardır. Maalesef bu tuz alışkanlığını genç yaşta değiştiremediğimiz için de biraz daha artık hipertansiyon görülme sıklığı erken yaşlarda daha öne kaymaya başladı. Öncelikle bir defa yaşam tarzı değişikliği. Çünkü ne kadar çok erken başlarsak eğer bu yaşam tarzı değişikliğine hipertansiyon başlangıcını ötelemiş olacağız mutlaka. Yani sonuçta hipertansiyon yaşlanmanın kaçınılmaz sonucu bizim için. Ama doğru yaşam tarzı değişikliği bu yaşamına getireceği yüksek kan basıncını öteleyecektir mutlaka. O yüzden mutlaka ideal kiloda tutulması, egzersizin yapılması, tuzun kısıtlanması, alkolün kısıtlanması ve stresten mümkün mertebe kaçınılması bize bu konuda avantaj sağlayacaktır. Doğru yaşam tarzı değişikliği yanında uygun ilacı kullanması gerekiyor. Uygun ilaç derken burada 140-90'ın altını sağlayan ve yan etki yapmayan ilaçlar bir hasta için en ideal ilaçlardır. Çoğu hastamızda tek ilaç değil, kombinasyon tedavisi bizim için gereklidir. Bu ilaçları alıyorken de hipertansiyonun yaratacağı hedef organ hasarlarını ara ara kontrol edilmesi gerekiyor. Örneğin böbrekte bir protein kaçağı var mı? Beyinde bir hasar var mı? Kalpte bir büyüme, kalp yetmezliği var mı? Bunların ara ara dönemsel olarak bakılması gerekiyor. Ve en doğrusu da bir ilaç kullanıyorken bu ilacın gerçekten işe yaradığını, yani gerçekten etkin kontrol sağladığının teyit edilmesi gerekiyor. Farkındalık konusunda gerçekten çok yol almamız gerekiyor. Herkesin yaş aldıkça hipertansif olabileceğini mutlaka bilmesi gerekiyor ve periyodik kontrollerle doğru basınçta durmayı sağlamamız gerekiyor. Aslında bakarsanız bildiğiniz gibi Covid son zamanlarda bizim çok gündemimize oturdu ama gerçek yaşamda zaten hipertansiyon, obezite ve diyabet zaten bir pandemi aslında tüm dünya genelinde. Çünkü yavaş yavaş seyirliyor ve hepsi artarak ilerliyor ama bir artık hani uyarı bize oluşturmuyor belki. Covid hayatımıza bir girdi, bunlar daha sık bir hale gelmiş gibi oldu ama kesinlikle bu üçlüye çok dikkat etmek lazım çünkü asıl pandemi bunlar zaten. Aslında hipertansiyon mükemmeliyet merkezi demekle şunu kastediyoruz. Biz hipertansif hastaya multidisipliner yaklaşımı kastediyoruz biz. Nedir bunlar? Mesela bir hipertansif hasta görüldüğü zaman bizde Göz dibi bakısından tutun da böbreklerin kontrolüne kadar diğer ayrı bölümlerle konsültasyon yaptığımız ve hipertansiyon olgusunun tamamıyla komple değerlendirildiği bir hasta merkezden bahsediyoruz. Yani sadece kan basıncı düşürmek hedef değil. Aynı zamanda bunu yaratmış olduğu diğer hedef organları da diğer bölümlerle beraber değerlendirmek ve hedef organın hasarını erkenden saptayıp erkenden müdahale etmek burada amaçlanıyor aslında. Hipertansiyon Cemiyeti'nin sunmuş olduğu bir öneri. Türkiye'de ilk defa bizim merkezimizde açtık bunu ve gelecek ayda Avrupa bünyesinden bir onay alacağız zaten kendilerinden. Umarım halkımıza da daha ciddi bir şekilde hizmet sunmaya devam ederiz bu şekilde.